Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba kediçocuk.
Merhaba.
Merhaba Süpermen.
Merhaba.
Süpermen sen neden maskeni takmadın?
Çünkü sapı gitmiyorum.
Kediçocuk.
Hı?
Kediçocuk dünyayı kurtaracak mısın?
Evet.
Kediçocuk, Ayaz sen kediçocuk mu oldun?
Evet.
Kıyafetine bir bakalım. Kalksana bir maskene falan kıyafetine bakalım. Kediçocuk biraz kilo mu almış ya?
Evet.
Kapanmadı bu maskemiz.
Kapat.
Doğu sen de maskeni takabilir misin? Gel senin maskeni takalım. Süper, süper Batman maskesi. Baba götür babaya ver, baba taksın tamam mı? Ben takamadım. Ayaz neredesin? Kediçocuk. Babası. Batman'in maskesini bir takabilir misin? Batman Süpermen'in.
Tamam.
Doğu hadi maskeni.
Maskeni tak.
Kediçocuk arkadaşların nerede?
Arkadaşlar, arkadaşlarım evde.
Uy.
Kertenkele çocuk ve baykuş kız nerede?
Ona evde duruyor.
Evde mi duruyor? Neredeler? Hani neydi o kötü adamın çizgi filmdeki adamın adı?
Romeo.
Romeo kötülük yapıyor, onu kurt.
Bir de
Batman geldi.
Ay, Batman Süpermen karışık.
Aykut. Bir de Aykut var. Aykut.
<laughs> He?
Aykut var, bir de gedi yıldızı.
Deniz yıldızı o, ay deniz yıldızı.
Gedi yıldızı.
Ha.
Gedi yıldızı. Gedi yıldızı.
Ayaz.
Gedi yıldızı.
Hadi bir sen bir zıpla bakalım.
Zıpla Doğu.
<laughs> Zıplayın. Zıplayın çocuklar. Kediçocuk ve Süpermen zıplayın bakalım. <laughs> Ya zıplayın hadi bir. Zıplayın. Zıplayın. Zıpla Doğu. Zıpla.
Bu ne?
Yakalıydı ya, maskesini çıkarttı ya. Doğu niye çıkarttın maskeni? Ay sen tak annem maskeni. O tak şey yapamadı. Kediçocuk sen maskeni tak. Ya bu kediçocuk kim acaba? Ben bunun gerçek kimliğini çok merak ediyorum bu kedi çocuğun ya. Kim bu kediçocuk acaba ya? Bu yakışıklı kediçocuk. <gasps> Batman Süpermen. Batman Süpermen sen neredesin? Baykuş kızla kediçocuk burada arkadaşların. Hadi dünyayı kurtaracaksınız Ayaz.
Tamam.
Kötülük yapıyor Romeo. Hadi sen git Romeo'yu döv tamam mı? Dünyayı kurtar hadi. Romeo'yu bul hadi. Buldun mu Romeo'yu?
Buldum.
Bu Romeo mu?
Ha?
Bu Süpermen olmaz. Tamam bu Romeo hadi.
Romeo seni yakaladım.
Yakaladın mı Romeo'yu? <laughs> Yakaladı Romeo'yu. Gerçekten de Romeo'ya benziyor. Abisi sana verdi. Abisi seni çok seviyor Doğu, biliyor musun? Ayaz sen neyle oynuyorsun?
Gel.
Ayaz sen okulu seviyor musun?
Ha, evet.
Romeo! Romeo!
Romeo.
Gelip gidiyor.
Gidiyor mu?
Evet. Bay.
Ayaz bugün okul tatil mi?
Evet.
Evet. Ayaz sen en çok pijamaskeliler'de kedi çocuğu mu seviyorsun? Kertenkele çocuğu mu? Baykuş kızı mı?
Kedi çocuğu.
Ben en çok Süper Batman'i seviyorum. Ama o pijamaskeliler'de çıkmıyor tabii. Doğu düşersin, dur dikkatli ol. Ay düşeceksin Doğu, dur. Dur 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 dur. Hoppa. Buraya otursun mavisi Doğu da. Hoppa.
Ama üşümüyorum ben. Çalışıyor musun dışarıda?
Üşüm.
Dışarıda mı?
Evet.
Dışarıda o kıyafetle çıkılmaz, çok soğuk, üşünür annem.
Bu kıyafetle çıkarsan yaklaşık hastaneye götürüp yatırmaları gerekiyor.
Of Aya Doğu yine buraya çıktın ya. Doğu hadi Ayaz çocuklara bay bay yap.
Hadi bay bay görüşürüz.
Doğu çocuklara öpücük at. Öpücük at Doğu.
Evet.
Aferin. Sen de öpücük at Ayaz. De, kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Ayaz.
Kanalda aramayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet. <laughs>